Sızlasa da gönüller düşenlerin yasından, koşar adım gitmeli onların arkasından. Kahramanlık, kahramanlık, içerek acı ölümün tasından, ileriye atılıp da bir daha geri dönmemektir. Şehidim, ruhun şad, mekanın cennet, yerin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanı olsun. Dikkat! Soysuzlar, kansızlar pusuları kurdular. Daha yirmi üçünde Fırat'ımı vurdular. Anadan, anadan babadan yardan aldılar. Davul zurna çaldılar, zılgıt attılar. Sevinmeyin, sevinmeyin soysuzlar, şerefsizler, kansızlar. Yetişiyor, yetişiyor Fıratlar. Tek tek sorulacak, sorulacak hesaplar. Yüreklerde köz oldun, dillerde sen, duada, bayrakta, yeminlerde sen. Yeni doğan yavruma at sen oldun sen. Ülkü uğruna şehit Fırat Yılmaz'ım, bilinsin, bilinsin alınacak intikamın. Oğlum Fırat Yılmaz'a hüllük elene, elene de aynalı beşiğinde belene, anasının, anasının ak sütüyle beslene, bu, bu sütü bozuk it oğlu itlere, şerefsiz piçlere, biz bir ölür bin doğarız diye yürekten seslere. Kara gündür, kara gündür bu hafızaya alına, alına da teker teker sayla. Gün ola, gün ola harman ola, hainler bir bir buluna. Fırat'ımın hesabı, Fırat Yılmaz'ın intikamı ince ince alına. Türk İslam davası uğruna şehitlik, yiğitlik inşallah bize de nasip ola.